Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar 6. sahne videoları tüm hızıyla kesintisiz şekilde devam ediyor ve 6. sahne 4. bölüm 4. odayı %100 keşifleme yolunda bir videoyla karşı karşıyayız şu anda. Ve sizler videoyu açmış bulunmaktasınız. Videoyu beğenirken ben sizlere yolu göstereyim. Bir beğenmeniz de zaten 5 saniye almadı. Aa, beğen ya, beğen ki insanların önüne çıksın. İnsanlara bir rehber olsun. Arkadaşlar son yolumuzda çileli dönem var. Ard arda aynı özel saldırıya atamayız. Doğrudan hasar alıyoruz çünkü. Aslında burada Namor'u alsam %50'ye kadar mesela hasarı Namor yansıtır mı? Bir deneyelim mi? Namor'u da alacağım. Başıboş olan karasuvar muhafız bir adet özel saldırıyı etkinleştirdikten sonra durdurulamaz hale gelir ve 7 saniye boyunca gelen saldırılardan kaçmak için %25 şansa sahiptir diyor. Şimdi yola bakıyoruz. Yolda bizi zorlayacak sadece iki karakter görünüyor. Son yolda son karaktere bakalım. Ekstra ne karosu var? Duruşlar değişir. Soğutucu bir robotik saldırganın bir kanama zayıflatıcısı kazanacağı her defasında bu durum karşısında 5 saniye boyunca muhafızın saldırı gücünün %95 oranında doğrudan hasar veren bir adet yakma kazanır. Robot bir karakterle girmeyeceğiz. Anlaşıldı. Yol için CGR alıyorum, Nick Fury alıyorum, Namor alıyorum. Takımı düzenle diyorum. Böyle CGR'yi CG alıyoruz. Nerede CGR? Cigerim. Aslında CGR'yi almasak olabilir. Güç kazanmamızın yolu rakibin güç kazanması. Öyle diyor. Bu yüzden dolayı aynı anda özel saldırıyı da atamayız. O yüzden seni alalım. Seni de alalım. Rakip kaçabilir ya da işte durdurulamaz olabilir diye. Ha, sinerji kuralım arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Böyle sinerjiyi kuruyorum. Arkama yaslanıyorum. Abomination. Evet, tamam, maceraya başlıyoruz. Haydi bismillah. Böyle alttan alttan gidelim. Öncelikle destekler bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Bir de destek olması amacıyla kullanıyoruz bir destek. %30'lu ve hızlıca yola giriyoruz. 35.000'le ilk gıcık karakterimiz. Her zaman yolun başında bir gıcık karakter olur. Bu gıcık karakter canımızı sıkar. Bu yüzden dolayı hemen ağır saldırı metoduyla bunun içinden geçiyoruz. Bu arada biraz esneyelim. Şimdi sakin ve ılık ılık dövüşelim. Böyle ağır saldırıyla başlıyoruz. Sağlam bir yakma. 700-700 yakıyor. Allah Allah, bunda bir hasar var. Bir sıkıntı var.
Evet. L1'i bir kere atabilirim. Rakibin L2'si doldu. Ne acaba, şaşırttı bize. L1 atamayız. Şimdi kaçışı maçışı açtı. Dersem 2 etti. Ya niye kaçtın ya? Dengemizi var ya, şaşırtıyor resmen. Güzel. Sağlam bir yakma ver gözünü seveyim. İşte bu ya. Bir tane daha. Siper ağır saldırıyla oynamak en mantıklısı gibi görünüyor. Bu arkadaşın da sanki yakmaya bağışık bir hali varmış gibi. Ananı ya. Ya L2'ni doldurmuşum tam. Arkadaşlar bura biraz sıkıntılı. Keşke Namor'u alsaymışım mı diye düşünüyorum şu anda. Evet, bunu kestik. Domino'nun kuvvetiyle kestik ya. Bu biraz yellow, biraz sıkıntılı. Şimdi diğer karaktere gelelim. Şöyle biraz rahat oturalım da. Bu biraz gıcık. Cable. Biraz daha hızlı güç barı doldurabilir. Aslında burada da güç iğnesi karosu, daha doğrusu donma ya, donma. Ver de yemiyor arkadaşım. Evet. Yakmayı çok sağlam vurmuyor şu an. Niyeyse yani sanki bu oyunda yetenek isabeti düşüklüğü vermiş gibi. Ben kanama yapamam bu arkadaşa. O yüzden dolayı bence L2 at. Bence sen L2 atmalısın. Evet, kaçış açamıyor. Yani burada adam Kabam bize demiş ki kardeşlerim, ey cemaat, siz özel saldırı atarak dövüşmeyin demiş. Demiş ki ah bir kere ataydım ya, üzerine atlıyordum. Demiş ki rakibe elinizdeki karakterin saldırı gücünce vurun. Yani saldırı gücü neyse ona göre vurun demiş. Şimdi aga bunu almasa mıydım lan? Gerçi yok, L2 atmadığım sürece enerji hasarı, yakma makma, aura açar. Tamam. Bakalım. Evet, yükselmiyor aurası. Zehir verebiliriz. Çok güzel. Direkt L2 atalım. L1 atmasın.
O yüzden bak durgun dövüşüyorum. Durağan olmak iyidir. Bak geri doğru kaçsam bir anda L1 atabilir. L2'yi patlattık. Sıcaklığını düş. Aa, yakma yiyebilirim. Bence L2 atmalısın sen. Başkan L2 atmalısın. Yanlış yaptık. Gerçekten yanlış yaptım. Aga be. Aa, selamı okudu resmen. Ağır saldırıyla dövüşeceğiz. Anlaşıldı. Çünkü niye? Alevi yükselmiş. Ananı imkanı. Oo! Arkadaşlar. Burada emniyet kemeri olarak çıkış yapıyoruz ve Nick Fury ile gireceğiz. Abi knockout vermeyelim. Niye? Bu arkadaş, bu karakter daha doğrusu bize lazım olabilir. Bu yüzden dolayı bu tür durumlarda şimdi bir daha baştan sıfırdan başlatırsa L2 ile dövüşmeyeceğim. Direkt L3 atacağım. Ve L3 atamam. Niye diye soracak olursanız rakibin de L3'ünün dolmuş olması lazım. O yüzden dolayı L3 atamayız. Şimdi daha değişik bir strateji kullanacağız. Yakmadan bizi eritti. Olabildiğince zehir verelim. Ne olsun? Bizim olsun maç. Ölmeyelim. L1 atabilir. Hiç sıkıntı yok. Ama L2'sini yemek daha mantıklı. Son harekette kaçmam lazımdı. Niye? Aurasından etkileniyoruz. Bak. Son hareket kaç kardeş. Niye kaçamıyorsun ya? Lan şive yaptırıyorsun bize sonra. Diyecekler Antepli misin sen? Antepli değiliz ama biliyoruz yani. Çok arkadaşımız oldu Antep'te. Oo, bir anda yapıyor. Ve kaçsana oğlum. İki tane aura açtırdın. Ananı aurasını, avradını, ananı. Öyle. Bakar mısın? Yakmayı yiyoruz o yüzden. L2'si dolup L2 atması daha mantıklı. Aa, şuna bak, yakmaya bak. L2 atması daha mantıklı. Kaçamadık. Kaçamadık. Sonuçta sıkıntı yok. Ananı ananı. Ölmeyelim.
E2 atayım la ben buna. Vallahi öleceğim yoksa. Ağır saldırıyla dövüşelim. Öl. Ya ucu ucuna indirdim ya. Neyse. Sıkıntı yok. Ölmedik. Sonuçta sonuç itibariyle ölmedik. Ama işte <coughs> sinerji takımı kurmamız biraz sıkıntı mı oldu, ne dersin? Bu bizim bloğumuza vurmasın üzerinde yakma varken. <coughs> O yüzden biraz tokatlıyorum. Sonra ağır saldırı yapıyorum. Evet. Evet. Sakın dokunma bana. Domino, domino, domino. Resmen var ya. Adamı özel saldırı yaptırmadan tek attık. Çok iyiydi be. Ama L3'ünü de yeseydim mesela. Şimdi bunu nasıl keseceğiz? Çok güzel. Düz dövüşeceğim. Başka da bir şey yok. Taktik. Her dövüş bir taktik. Ha, dümdüz. Kanamayı hızlı mı kapatıyor, ben mi yanlış görüyorum? Gel gel. Şu an videodayım ama. Bence şu an değil. Dışarı çıkar onu. Şu an gelir. Şu an videodayım ben. Allah Allah.
Evet. Bence L2 atabilirsin sen. Geri kaçmıyor mesela. Niye? Gıcık oğlu gıcığın teki bu oyun. Düz dövüşmek daha mantıklı. Daha yüksek hasarlara görüyoruz. Valla bak görüyor musun? Lık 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 %4 hemen canı düşüyor. Bence L2 atabilirsin sen. Senin içinde bir özgüven var. Bak mesela burada geri kaçıyorum, kaçmıyor. Bak şu an yeni kaçıyor. Özel saldırıdan sonra kaçıyor. Ne mantıksızlık bu? Bir bana bu mantıksızlığı açıklayabilir mi? Bir şey diyecek. Ulan mantıksızlık nasıl açıklansın? Açıklanabilir bence. Belki ben anlamıyorum. Yok artık. Düz. Dümdüz. Dümdüz dövdük. Bu da gıcık bir karakter ha. 10 tane zırhlanma açmak nedir ya? Ha? Mantıksızlık. Her şimdi diyecek her şey mantıksız bu oyunda. Niye oynuyorsun lan o zaman yıllardır dediğinizi duyar gibiyim. Bu arkadaşa sağlam bir zehir vereceğiz. Hop. Hey, niye miyavlıyorsun? Evet, L2'si doldu. Attık. Güzel. Oğlum tam durdurulamaz olmuş bir de. <coughs> Engellenemez yemedi, gördünüz mü? Hadi ya. Lütfen ölmeyeyim, lütfen ölme, lütfen ölme. Öldüremeyecekti gerçi. Ya oğlum durdurulamaz çıkmış halen ya. Neyse sıkıntı yok. Ben zaten onu keyfi aldım yani. O derece yolları molları doğrarım ben bu karakteri zaten. Öldü. Tamam. Düz vuruşta kestik. Şimdi bakalım. Aa, bunda ne yapacağız? Selam okuyacağız. Yok, gerek yok. Domino ağır saldırı tek atabiliriz. Atamayalım. Şimdi bakacağız, anlayacağız. Siper yemesi lazım öncelikle.
Zırh açma. Heh. Evet işte bu kadar. Aferin benim oğluma. İşte bu. Zırh açma. Böyle yavaş yavaş eri. Domino farkını görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Zırhı açtı. Tamam. L2'sini dolduralım. Evet, kanama ver. Ups. Şimdi zurnanın zart dediği yerde durdu. Ha. Canı bakar mısın ya? Sağlam bir yakma. Öl, bence ölmelisin. Domino farkı. Sinerjinin gücü adına resmen gidiyoruz. Langır lungur hem de. Evet, sondaki karakteri de Domino sinerjiyle halleder diye düşünüyorum. Şimdi Blade'i de keseceğiz. Sonra boss. Boss'a da one shot'ın shot'ını atarız. One'ı buna atalım. Shot'ı boss'a atalım. Güzel. Oho! Domino! L1 atma benim paşam. L2'nin de olsun, bence orada ortaklaşa bir hareket yapalım. Evet, aynen bunun gibi. Aga bu iş burada biter. Sinerjiyle bu yolu da geçtik. Hani bir knockout tek verdik. %100 bitti. Bu başkanın olayı neydi? Robotik bir karakterle girmeyeceğiz buna. Doğru mu? Yani bir şey yok. Ekstra fazladan da tokat atacağız. Sadece canı fazla. Evet. Ama buna sağlam vurman lazım. Evet. Domino vur lan şunu artık. Heh. Heh. Böyle ya. Canını yerim senin canını. Nasıl kaçtı lan o? Evet işte bu. Hadi. Ay işte bu ya. <laughs> Gılı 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 gılı. Kestik lan bunu da. Tamam. Aslında şu an sinerjiye minerjiye ihtiyaç yok. Ne yapalım? Domino kalsın. Kızıl Hulk da kalsın. Masakre'yi çıkartalım. Arkadaşlar bakın. Bununla buna tek atarım. Çok rahat da atılır. Daha önce atmışlığım var. <coughs> 6 4 4. 7. sahneye adım adım gidiyoruz. Nick Fury'yi kullanalım. Yine Nick Fury ile tek atalım. 6 4 4'ü burada yüzlemiş olalım. Düz vuruyorum. Şimdilik max hasarı hızlı seviyede görmek adına E1'i atsın. E1 ben de atayım. Güzel. Yok edilemez. Açtı lan. Bir tane daha atalım. Bu üzerindeki yükleri düşürmem lazım. E2 engellenemez. Ya yeme şunu ya. Tamam. Bakalım ne vuracak. Nick Fury, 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 Fury yakıyor şu anda ortalığı Nick Fury. Keşke biraz dayak yeseydim. İki hiddetimiz olurdu. O zaman daha sağlam vururdu. Bak şimdi. Öldü. <laughs> 4752 kanamayla Nick Fury icabına baktı. Arkadaşlar 6. sahne 4. bölüm 4. odayı da %100 keşifledik. Gidiyoruz. Bangır bangır gidiyoruz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.